Doğumsal kalça çıkığında tedavi bebek doğduğunda başlar. Böyle bir tanı konmuşsa öncelikle uyluk kemiğini leğen kemiği içerisindeki yuvasına yerleştirecek çeşitli pozisyonlarda atellemeler yapılır. Yani çocuğun bacağı gerek bandajlarla, gerek alçı, gerekse atellerle bu şekilde uyluk kemiği leğen kemiğinin içerisine yerleştirilir ve o şekilde gelişmesi sağlanır. Daha sonra eğer gerekirse çeşitli ameliyatlar söz konusu olabilir. Ne kadar erken tedaviye başlanırsa alınacak sonuç o kadar iyi olmaktadır. Bazı durumlarda hiç tedavi edilmemiş, uzun yıllar bu şekilde kalça çıkığınla veyahut da kalça gelişim geriliğinle yaşamış hastalarda 20'li yaşlardan sonra kalça ağrılarının ortaya çıktığını bilmekteyiz. Böyle hastalar ağrılı oldukları takdirde yine cerrahi bir takım müdahalelerle sağlıklarına kavuşturulabilirler. Bunlar için kalça protezi uygulaması yapılabilir. Zira bu yaşta bir kişide çıkık olan kalçayı yuvasına yerleştirmek, yerine yerleştirmek sonuç vermez. Leğen kemiğindeki yuvayla uyluk başının birbiriyle uyum sağlaması söz konusu olmayacağı için yapay bir eklem kullanmak mecburiyeti vardır. Bu yapay ekleme de kalça protezi adını veriyoruz. Dolayısıyla özel teknikler kullanılarak kalçası çıkık olan veyahut da kalça gelişim geriliğine bağlı olarak kalça problemi yaşayan genç hasta grubunda kalça protezi yardımıyla başarılı sonuçlar almak, bu hastaları sağlıklarına kavuşturmak, ağrısız bir kalça elde etmek mümkün olabilmektedir.